Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun. Fakat hastayım muhabbetine, biliyor musun?
Şimdi ben senin şey. sosyal medya videolarını da izledim. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
Senden çok Birini buldun şimdi.
Anlatabiliyor muyum?
Çok işim var bir, çok sıkı.
Bak şöyle düşün. Yanlış adamları sevmiş olabiliriz ama çok doğru duygularla sevdik.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Yani hava güneşliyken herkes yanımızda. Ama sizi gerçekten seven, gerçekten düşünenler fırtınalı havalarda ortaya çıkıyor, belli oluyor.
Canım ya, sen ismini kola şişelerinde arama. Senin ismin peynir reyonunda.
Üç, iki, bir, ses deneme. Taklit yap ama deneme. Çalış çalış beni yeneme.
Sıkıcı hayatına renk kattığını kabul ediyorsun yani.
Ya bitir ve git dünya, Ya getir gülüşünde.
Hayatımın gökkuşağı.
Düşün ki güneşsin ufkumda, düşün ki saçların omzumda. Ben çölde, sense yağmur, eririm altında. Ama
Anons geçelim arkadaşlar lütfen.
O mikrofon ne?
İşin artistliği.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
İkinci bir şans. Ne kadar çok kullanıyorsunuz bu lafı. Herkes ikinci bir şansın peşinde.
Mezar kazarken buldum.
Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil.
Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kanan ben oldum. Suçlu sen değilsin benim aslında. Her hatana susan ben oldum. Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kanan ben oldum.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun? Hadi oyna.
Benim anneannem çocuk gelişimci hayatım. Yani senden daha çok biliyordur.
Sizi geliştirememiş o.
Bark. Clothes smelling like trees, digging my
Bilmiyorum, yine şerefimle iki aldım değil mi?
Sıfır aldın Ahmet.
Artık adımızdan puan etmiyor ya.
Çocuk adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın. Hayır hakkın geçmesin diye topladım kırk ediyor, yine kalıyorsun.
Beş tane daha yazacaktım, bilemedim.
Öyle güzel bakma bana. Gözlerim yolda, aklım sende kalıyor.
Gel ben yağmurları durdururum, kapanıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım en.